Evet bakın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Benim Mehmet Ali 4 dakikalık bir video olacak. Size skinsi göstermek istediğim. Kaç lira bilmiyorum. 250 bin lira. Hıza da 65 bin hız. Skins 250 bin skins, yani bu arabanın kaplaması. Her neyse. Araba da 350 bin yani bakın şu aldığım araçlar var ya, ondan daha iyi bakın. Bakın. Bakın saçmalığı gördünüz değil mi? Şu arabayı aldım boş yere 3,5 milyon koyduk amına koyayım. Yani hız radarlarına geçemiyorum da. Bir de hız 91 yazıyor anasını satayım. Neyse arkadaşlar, bu videonun adı Çokomelli duyuru mu olacak bilmiyorum. Neyse Vice Online, koskoca Vice Online var karşımızda. Aa abla ne yapıyor? Kanalıma abone olmayı, like kodutmayı unutmayın. Ne videosu istiyorsanız yazabilirsiniz bana. Ben Mehmet Ali, evet. Ha, Jeff the Killer istenmiş benden. Onu da çekeriz aga. Jeff the Killer. Jeff the Killer. Yani Jeff the Killer işte diye okunuşu. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like kodutmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumda yapın ne videosu gelsin diye. Jeff the Killer videosu merak etmeyin gelecektir. Bir de her istediğiniz videolar gelecektir. Abone olun, like atın yeter ki. Abone olun. Bir de yorumda yapın ne videosu gelsin diye. Neyse arkadaşlar. Bakın ben Mehmet Ali arkadaşlar. Benim adım Mehmet Ali, evet. Evet, evet arkadaşlar, ben Mehmet Ali. Size ne diyeceğimi unuttum. Dediğim gibi neyse her ne yaraksa şu neydi adı? Amına koyayım ne diyorum ben ya?